Merhaba, bu kez konumuz turşu ve probiyotikler. Probiyotik olduğunu bildiğimiz birçok besin var. Bunlardan bir tanesi e, tabii ki turşu ya da aslında turşu suyu da diyebiliriz. Turşular ne yazık ki çok yüksek oranda tuz içerdiği için toplumun geneline probiyotiktir, bunları çok düzenli kullanın demek bir risk oluşturabilmektedir. Sadece yüksek tansiyon hastaları için değil, aynı zamanda obezite problemi olanlar, kalp hastalığı olanlar, vücutta ödeme neden olan bir sürü ilaçtan bahsetmiştik önceki videolarımızda. İşte o ilaçları kullananlar için de önemli bir sorun oluşturmaktadır. O yüzden e, probiyotiğin e, güvenli kaynakları arasında turşuyu göstermek biraz riskli olabilir. Bizim ülkemizde hipertansiyon, yüksek tansiyon hastalığı oldukça yaygın. O sebeple e, turşunun probiyotik olarak güvenli muadilleri nelerdir diyecek olursanız, yoğurt ve kefir en güvenli, en sağlıklı ve en keyifli versiyonlarından bir tanesi. Üstelik hiçbir risk içermiyor. Yoğurtla ya da laktozla başı dertte olanlar, laktozsuz sütten elde edilen laktozsuz yoğurtları ya da kefirleri tercih edebilirler.